Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese selam. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Çok şükür biz de iyiyiz. Bu arada sabah saat 5.30. Ben şimdi uyandım. Tarlaya gideceğim. Günlük işlerimize devam edeceğiz. Gene işlerimiz falan olacak. Şöyle yatağımı da toplayayım. Heh. Şuraya yatağımı topladım. Tarlaya gideceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Gitmeye hazırız. İki tane anahtar aldım. Haydi gidelim. Haydi ihtiyara binip gidelim. İhtiyara çapa bağlı. Çapayı bırakıp şu diğer alete bağlayacağım. Sonra gidip tarla süreceğiz. Yağmurlama işleri falan yapacağız. Öyle günlük işlere devam. Arkadaşlar, güneş yeni doğdu sayılır. Hadi bakalım. Çapayı bırakalım. Tamamdır. Çapayı söktük. Diğer aleti bağladık. Dün ihtiyarla çapa yaptık. Bayağı çamurlanmış. Tekerleri falan her yeri batmış. İşi bitince yıkarız. Şu aleti bağladık. Hadi şimdi tarlaya gidelim. Tarlada çalışacağız. Hadi bakalım. Biz tarlaya geldik arkadaşlar. Fıstık tarlasının sürümünü yapacağız. İçinde bazı yabancı otlar var. Geçen gene sürmüştüm birkaç defa ama yetmedi. Gene otlar bitmişler. Hatırlarsanız biz buraya mercimek ekmiştik. Böyle tarla komple yabancı ot dolmuştu. Tarlanın hepsini yabancı ot kaplamıştı. O yüzden ben içini 3 defa 4 defa sürmüştüm. Bu içini sürüşüm herhalde bir 600 defa falan. Gene hani süreceğim. Şimdiki işim bu. Fıstık ağaçlarının içini sürmek, fıstık bahçesinin içini sürmek. Sonrasında gidip mısır sulayacağız. Biz geçenlerde mısır ektik ama daha sulamasını yapmadık. Sonra gidip mısır sulayacağız. Şurada tarla aşağıda kalıyor. Hadi şunun sürümünü biraz yapalım. Saat böyle 7 gibi diğer tarlaya geçeriz. Hadi bunun sürümünü yapalım.
Şöyle birkaç sıra gittim geldim ben arkadaşlar. Bir de geçen burayı sürmüştüm diyorum. Sulamıştık. Hani toprak bayağı yumuşak. Çok güzel sürülüyor. Birkaç sıra gittim geldim. Gidip kuyuyu kapatmam lazım. Biz pamuk suluyoruz. Bugün sulaması bitti. Böyle mısır sulamasına geçeceğiz. Kuyumuz hala çalışıyor şu karşıda. Gidip kuyuyu stop etmem lazım. Hadi gidip kuyuyu stop edelim. Sonra devam ederiz. Haydi bakalım. Trafonun oraya gidelim arkadaşlar. Ben kuyuya geldim arkadaşlar. Şimdi kuyumuzu kapatalım. Gider sürüme devam ederiz. Yarım saat, bir saat sonra gelir. Şu aşağıya yağmurlama bağlarız. Şurası bizim mısır tarlası arkadaşlar. Buraya biz geçen mısır ektik. Pamuk sulaması bitti. Şöyle karşıda yağmurlamalarım çalışıyor. Mısır sulayacağız şimdi. Şu kuyuyu kapatalım önce bir. Ha, su içecektim ben. Öncesinde biraz su içelim. Ondan sonra kapatırız. Haydi. Bismillah. Tamamdır. Kuyumuzu da kapattık. Hadi şimdi gene tarla sürümüne devam. İhtiyar aşağıda bizi bekliyor. Haydi bakalım. Sürüme devam. Saat 6. Ben bayağı yaptım. Şuradan böyle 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 geldim. İhtiyarı şurada istop ettim. Şimdi ne yapacağız? Şimdi gideceğiz. Yağmurlamalarımızı tarlaya taşıyacağız. Arkadaşlar iki tane yağmurlamamız şurada. Büyük yağmurlamalar. Bir tanesi şurada. Bir tanesi şurada. İki tanesi de evde. Şu bizim kulübede. Onları tarlaya taşıyacağım. Borularını falan düzelteceğim. Ondan sonra suyu basacağız. Mısır sulaması yapacağız.
Hadi bakalım, benim şimdiki işim şunları taşımak olacak. Hafif de belim ağrıyor ya. Bunlar bir 12-15 kilo vardır herhalde ya. Şu neyse de şu çok ağır ya. Neyse taşıyacağız, yapacak bir şey yok. Hadi bakalım şunları tarlaya götürelim. Şöyle birincisini getirdim. Şimdi diğerlerini getireceğim. Arkadaşlar bizim mısır ektiğimiz yer bu. Bir 15 dönüm. 15 dönüm ektik. Şöyle 4 tane de sıramız var. Şöyle 1, şöyle 2 böyle gidiyor. 4 sıra, 4 tane şunun gibi büyük yağmurlama. Bunlarla sulayacağım. Hani 15 dönüm olduğu için, az olduğu için sulaması kolay. Hani çok basit avantaj. Dün şöyle boruları falan hepsini düzenledim. Yani kabaca böyle düzenledim. Kaldı yağmurlamaları taşımak ve şu açık olan yerleri kapatmak. Ondan sonra suyu basmak. Hadi bakalım. Bir tanesini getirdim. En hafifiydi bu. Şimdi gidip diğerlerini getirelim. Kaldı 3 tane. Aynen devam. Hava daha sıcak değil. Normalde burası gün içinde 40 dereceyi buluyor arkadaşlar. 40 derece. Hava şu an serin esiyor. Hani sıcağa kalmayacağım. Hadi bakalım devam. Bu ikincisiydi. İkincisini de getirdim. Sen de amma ağırsın ya. Vallahi yordun bizi ha. Ta şu aşağıdan getirdim arkadaşlar. Şu aşağıdan. Bizim zeytinliklerin içinden. Şu karşıdaki bir, şu iki. Kaldı iki. İki tane geldi, kaldı iki. Aynen devam. Onları da getirelim. Diğer ikisi de bizim şu kulübede. Orada barındırıyoruz. Hadi bakalım. Anahtar. Ceplerimi yokluyorum. Aha, aha, anahtarı getirmeyi unuttuk. Anahtar ihtiyarın kasası sandığındaydı. Anahtarı getirelim. Bak anahtarı unuttuk ya. İhtiyar şurada karşıda.
Bu da bizim zeytinlikler arkadaşlar. Bu arada içi falan taş olduğu için fazla süremiyorum ama inşallah taşlarını atıp içine öyle süreceğiz. İhtiyarcım şurada istirahat ediyor. Ben yağmurlamaları bitireyim, geleceğiz, devam edeceğiz seninle. Şu anahtarı alıp gidelim ya. Bitirelim. Haydi bakalım. Hı. Sandığın içinde olmalı anahtar. Sandığın içinde. Hah. İşte burada alamıyor. Tamamdır. Anahtar bu. Anahtarı aldık. Haydi şimdi gidelim gene evin oraya. Ben diğer ikisini evde sanıyordum. Bir tanesi buradaymış. Babam bizim üzüm ağaçlarını sulamış ve burada bırakmış. İçeri götürmemiş. Arkadaşlar bu da bizim üzüm bağımız. Şu yukarıda şurada üzümü olgunlaşan bir ağaç olacak diye içine gelmişken canım sabah sabah üzüm çekti. Eğer varsa olgunlaşmış, sabah sabah ne iyi gider değil mi? Bakalım. Olmuşsa bu olmuştur. Yok. Bunda yok. Hı. Acaba şunun olgunlaşmış mı? Çok iyi ya. Yani daha olgunlaşmaya yakın. Daha var. Suyu basalım. Su gelsin. Şunları koparır. Yıkarız. Öyle yeriz. Şimdi yıkamadan bir direkt alıp tüketmek istemiyorum. Bu da bizim üzüm ağaçları. Hadi şunu da alıp gidelim. Bu da beni bekliyor. Haydi seni de alayım. Bu burada kalsın bakayım. Diğerini de çıkaralım arkadaşlar. Ondan sonra ikisini götürürüz tarlaya. Zaten kalmıştı ikisi. Tamamdır. Açıldı. Hadi bakalım. Diğeri neredeymiş? Diğeri buradaymış. Bizim gübre duruyor daha. Diğeri bu arkadaşlar. Bunu da çıkaracağım şimdi. Şöyle diğerinin yanına. Ondan sonra aşağıya. Hadi onu da çıkaralım.
Hadi bunu direkt tarlaya götürelim. Sonra bu. Şunu götürüyorum ben. Bu son idi. Şöyle 1, 2, 3, 4. Sayabiliyor musunuz arkadaşlar? 4 tanesini getirdik. Şincik şu boruları düzenleyeceğiz. Ondan sonra suyumuzu basabiliriz. Şimdiki görevimiz, işimiz şu boruları düzenlemek. Borular da bir sürü maşallah. Baksanıza. Hepsi de açık. Bunların hepsini birbirine bağlayacağım. Uf, ondan sonra suyu basacağız. Hadi bakalım. Devam. Şincik suyu basmamız için bazı yardımcı aparatlar lazım. Nedir o aparatlar? Mesela şurada T harfi gibi bir şey var. Şu. Şu bize lazım olacak mesela. Bunu almam lazım. Contaları eksik yalnız. Contalarını tamamlayacağım. Ve bunu götürüp oradaki borulara takacağım. Hadi bakalım, devam. Şu aparatlardan iki tane ayarladım. Şöyle T şeklinde olan. Artı iki tane de conta. Şunun contaları yoktu. Şunların contaları. Şimdi şu contaları takalım. Sonrasında gidelim. Şöyle takalım şunun contasını. Çok da güzel uydu. Şurası bir. Şurası iki. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Tamamdır. Hadi şunları alıp gidelim. Bunu da taktım. Sonuncusuydu. Uf, ama bayağı yoruldum ya. Saat 8'e çeyrek var. Arkadaşlar, hepsini dizdim. Hepsini hazırladım. Şöyle göstereyim. Bakın. Şöyle o açık boruların hepsini şöyle bağladım. Şu ikinci yağmurlama, diğerleri karşıda. Hepsini böyle aparatlarıyla birlikte bağladım. Burada da var. Şöyle göstereyim. Böyle gidiyor. Böyle sonra kuyuya. Tamamdır. Dördü tamam. Borular takıldı. Aparatlar yerleştirildi. Eksiği yediği yok. Şimdi gidip suyu basabiliriz. Hadi şimdi gidip suyu basalım. Bakalım nasıl olacak. Vallahi yoruldum, billahi yoruldum. Geldik şimdi suyumuzu basmaya. Sonra dinleniriz. Hadi bakalım, Bismillah'tan diyerek suyu basıyoruz.
Hadi bakalım bismillah. Suyu bastım. Şimdi suyun gelmesini bekleyeceğim. Su gelecek, borulara dolacak. Ondan sonra yağmurlamalarımız çalışacak. İnşallah su kaçıran, açılan, patlayan bir yer olmaz. Öyle umuyorum. Genelde umduğumun tam tersi oluyor da bu borularda yakın ya arkadaşlar. Çok yakın. Şöyle şöyle gidiyor yakın olduğu için. Hani basınç da var. Su kaçırıyor bazen boru. Su kaçırabiliyor. Hadi bakalım. Suyu bekliyorum. Susadım bir de ya. Gelse de su içsek. Tekrardan bismillah. Suyumuz borulara doluyor. Hadi bakalım. Beraber görelim. Basınç nasıl olacak? Bekliyoruz. Arkadaşlar karşıda gözüküyor mu? Alırım bir maşallahınızı. Yağmurlamalarım sıkıntısız çalışıyor. Hadi bakalım daimi olsun. Birazdan yanına gider bir yakından da kontrol ederiz. Şöyle 4 tane yağmurlama çalışıyor. Suyu bastık. Yağmurlamalarımız şimdilik sıkıntısız çalışıyor. Arkadaşlar bunlar 4 saat çalışacak. 4 saatin sonunda ben geleceğim, bunları değiştireceğim. Diğer videolarımda belki bilenleriniz, hatırlayanlarınız vardır. Biz gene aynı şekilde aynı sistemle buğday suluyorduk. Şu mısır ektiğim yer buğday yeri. Bakın şöyle anızı sürdüm. Öyle hani ektik. Aynen hani ilkbaharda Mart ayında buğday suluyorduk. İşte buğdayı hasat ettik. Şimdi de mısır hani ektik. Aynı şekil, aynı sistem. Şimdi de mısır suluyoruz. Hadi bakalım, Allah kimsenin emeğini boşa çıkarmasın. Hiçbir çiftçinin, hiçbir emekçi kardeşimizin emeğini, o harcadığı işte ekonomik tarafını boşa çıkarmasın. Amin. Arkadaşlar ben şimdi üzüm bağına geldim. Ama üzüm bağında beni kim bekliyormuş? Beni kimler bekliyormuş? Sen dayıya mı geldin bakayım? Umut. Umut. Bak bakayım buraya. Ayağına diken mi girmiş? Hah, kendisi çıkardı. Arkadaşlar Umut Ayaz benim yeğenim. Ablamın oğlu. Şöyle ters tak bakayım şapkanı. Ters takınca daha bir yakışıklı oluyorsun. Ters tak bakayım şöyle. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Heh. Bak bakayım. Umut bak bakayım dayıya, bak bakayım. Maşallah maşallah. Çok tatlı ya, gel. Gel sen üzüm yiyelim gel. Gel Umut Ayaz gel. Umut Ayaz. Şöyle mama şutu. <laughs> Bir daha söyle, bir daha söyle. Umut, Umut. Şöyle mama şutu. Hele şunun tatlılığına küçük adam. Hele şunun yürüyüşüne. <laughs> Hadi şimdi kendimize üzüm koparalım. Umut Ayaz teyzelerinin yanına gitti. Teyzeleriyle gelmiş buraya. Bağ üzüm kopardılar onlar da. Neredeydi bizim o üzümleri olgunlaşan ağaç? Ha, şuydu. Şöyle bir iki salkım koparalım. Fazla da koparmayalım. Daha tam olgunlaşmamışlar çünkü. Şunu koparabiliriz. Evet de bunların dalları çok sağlam oluyor. Kopmuyor kolay kolay. Heh. Tamamdır. Şimdi bunu yıkayıp yiyebiliriz. Bana afiyet olsun. Ben üzümlerimi getirdim. Umut, benimkileri de yıka bakayım. Al. Al dayının üzümlerini de yıka. Al. Üzümlerimi Umut Ayaz yıkayacak. Yıka yıka temizle. Temizle, beraber yiyelim. Umut. Bak bakayım buraya. Bak bir. Maşallah maşallah. Yıka hepsini, yıka. Şöyle güzelce yıka. Şöyle ovala. Şöyle tertemiz olsun. Birlikte yiyelim. Arkadaşlar, Umut Ayaz'la üzüm yiyeceğiz. Bize afiyet olsun. Suyu kapatalım, yeterli. Ziyan etmeyelim. Değil mi Ayaz? Bak bakayım buraya. Aa, şaşırdı. Su niye durdu? <laughs>